Selamünaleyküm. Bugün inşallah Sam Harris'in Ahlakın Coğrafyası adlı kitabının eleştirisini yapmaya çalışacağız. Yazar yan başlık olarak bilim insani değerleri nasıl belirler başlığını seçmiş. Tabii neden özellikle bu kitabı eleştirmeye çalıştınız diye bir soru gelebilir. Özellikle eleştirdiği konunun önemli olmasından dolayı, zaten şu an e, önemine değineceğim. Ve yazarının Sam Harris olmasından dolayı. E, biliyorsunuz Sam Harris e, Dawkins'in en yakın arkadaşlarından bir tanesi ve kitabı dünyanın en çok satan ikinci ateizm kitabı olarak değerlendirilebilir. E, Tanrı Yanılgısı'ndan sonra İnancın Sonu adlı kitabı en çok satan yeni ateizm e, içeriklerinden veya kitaplarından bir tanesi diyebiliriz. İnşallah o kitabı da başka bölümlerde eleştireceğiz. E, daha ayrıntılı bir şekilde. Bölüme burada başlıyoruz. Öncelikle etik argümanının ve ateizmin ahlakının iyice anlaşılması gerekiyor. Dostoyevski'nin sözüyle başlayalım. Bu söz ahlaki argümanı çok iyi ve kısa bir şekilde özetleyen bir sözdür. Diyor ki, şayet Tanrı olmasaydı o zaman her şey mübah olurdu. Burada da Michael Russ'un sözüne yer verelim. Çok önemli bir söz. Özellikle Darwinizm ahlakını vurgulamak için, vurgulamak açısından önemli bir söz. Tabii Michael Ruse yeni ateistlere karşı bu dönemde yaşayan az sayıda ateistlerden bir tanesi. Yeni ateistlerin aksine ateizmi de çok iyi kavrayan bir e, filozoftur ya da felsefecidir diyelim. Ayrıca koyu bir Darwinisttir. Onu da vurgulayalım. Diyor ki Allah öldü. O halde neden iyi olmalıyım? Cevabı, kişilerin iyi olması için herhangi bir sebep yoktur. Ahlak laf kalabalığından başka bir şey değildir. Ateizm nazarında ahlak işte böyledir. Sam Harris kitabı yazarken bu soruna çözüm getirmeye çalışmış. Yani ahlakın olmamasına, ateistin ahlaklı olmaması gerektiğine çözüm getirmeye çalışmış. Bu görüşümüzü Dawkins de destekliyor. Burada işte bazıları çıkacak ve diyecek ki e, ama herkes böyle düşünmüyor diyebilir. Ateistlerin geneli maalesef böyle düşünmek zorunda. Her ateist bunu kabullenmeli. Her ateist maddiyatçı dünya görüşünde mutlakiyetçi ahlakın oluşturulamayacağını kabul etmeli ki Dawkins'in başka sözlerine de geleceğiz. Burada Dawkins'in Cennetten Akan Irmak kitabından bir alıntı yapacağız. Diyor ki, gözlemlediğimiz evren tam da temelde hiçbir tasarımın, hiçbir amacın, iyilik ya da kötülüğün olmaması, kör, acımasızca bir kayıtsızlıktan başka hiçbir şeyin bulunmaması durumunda rastlayabileceğimiz özellikleri gösteriyor. Yani biz iyi nedir, kötü nedir onu belirleyemiyoruz. Dawkins'in söylediği bu. Hakikatin izinde Hamza Tzortzis e, diyor ki, nesnel ahlaki hakikatleri tarif ederken onların insan özelliğini aşan gerçekler olduklarını da söylemek, mesela beş yaşındaki bir çocuğu öldürmek ahlaki açıdan yanlıştır ve her zaman öyle kalacaktır. Bütün dünya küçük bir çocuğun öldürülmesini ahlaki açıdan doğru görse bile bazı ahlaki gerçeklerin nesnel olduğunu bilmekle kalmıyoruz. Tabi bu gerçeklerin bizlere yüklediği ahlaki mükellefiyetler de var.
Daha sonra diyor ki bu davranış neden nesnel olarak ahlaki değildir? Cevap aslında basit. Nesnel olduğuna inandığımız ahlak kuralları Tanrı'nın varlığından ötürü nesneldir. Ahlaki argüman budur. C S Lewis'in sözünde de bunu göreceğiz. Ahlaki argüman bu mutlakiyetçi ahlakın, yani bir şeye kesin olarak kötü veya iyi diyebilmemizin kaynağı olan Tanrı'ya götürüyor bizi. O yüzden tabi ateistler bunu kabul edemez. Zaten Sam Harris'in böyle bir kitap yazma amacı da bu. Devam edelim. Bunu açmadan önce bu mevzunun herhangi bir kişinin inançlarıyla alakalı olmadığını vurgulamam gerekiyor. Hem ateist olup hem de ahlaki davranışlarda bulunamazsınız veya masumları savunmanızı ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmenizi sağlayan ahlaki niteliklere sahip olmak için Tanrı'ya inanmak zorundasınız veya sadece Tanrı'yla inanmakla iyi bir insan olursunuz da demiyorum. Benim söylediğim şey şu. Eğer Tanrı yok ise nesnel ahlaki hakikatlerin varlığından söz edilemez. Tabii ki ahlaki hakikatler nesnelmiş gibi hayat sürebilirsiniz. Zaten bizim gördüğümüz şey bu. Bütün ateistler sebebiyet ilkesini inkar eden ateistler sebebiyet ilkesine göre yaşıyor. Ahlakı reddeden ateistler ahlak varmış gibi yaşıyor. Özgür iradeyi reddeden ateistler yine Sam Harris bir kitabında, e, İngilizce bir kitabında, Türkçe'ye çevrilmemiş bir kitabında e, özgür iradeyi reddediyor ve özgür iradeye göre kitabı yazıyor. Yani zaten özgür iradesi olmadığını varsayarsak kitabı yazması hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü zaten ben kitabı okuduğumda özgür iradem olmadığı için kararımı ben değiştirmeyeceğim. Kendisi de zaten bu kitabı yazdığı için yani ona teşekkür edilemez veya işte kitabı yazmasından dolayı ona herhangi bir şey atfedilemez. Çünkü o yazmadı. Beyni yazdırdı. Yaptığımız bir shorts'ta bunu vurgulamaya çalıştım. Ateizmin Tutarsızlıkları adlı bir shorts'ta bunu vurgulamaya çalıştım. Ateizmin tutarsızlıkları. Ateizm ve ateistler her zaman, her yerde ve yaşadıkları sürece kendileriyle savundukları fikirlerle çatışmak zorundalar. Hakikatin İzinde kitabından alıntı yapmaya devam ediyorum. Tabii ki ahlaki hakikatler nesnel, nesnelmiş gibi hayat sürebilirsiniz. Ve tarih boyunca birçok ateist ahlakın ilahi bir temele dayanması gerektiğine inanmadan hayranlık uyandırıcı seviyede ahlaki üstünlük göstermiştir. Fakat benim iddia, benim burada iddia ettiğim şey şudur. Eğer Tanrı'yı bu tablodan çıkarırsanız geriye bir takım toplumsal ilişkilerden fazlası kalmaz. Bizim iddiamız da böyledir. Biz diyoruz ki ve e, yaptığımız kitap kitap incelemesinde de böyleydi. Ateizm kendi paradigmasıyla yüzleşiyor e, podcast'ine dinleyiciler geri dönebilirler. İddiamız şu. Ateist ahlaki bir temellendirme yapamaz. Ahlaklı olarak yaşayabilir. Evet, bu doğru. Ahlaklı olarak yaşayan zaten birçok ateist var. Ama bu, bu ahlaklı olarak yaşadığında mantıklı bir şekilde yaşadığını göstermiyor. Müslümanın aksine Müslüman ahlak için yaşadığında hem bir şeyin gerçekten iyi mi kötü olduğunu bilebiliyor. Yani gerçekten Allah'tan geldiği için bu kaynak maddi olmayan bir kaynaktan geldiği için e, diyebiliyor ki adam öldürmek kötü. Ateist bunu söyleyemiyor. Evet, adam öldürmeyi kötü bir şey olarak görebilir. Adam öldürmeyebilir.
Ama bu yanlış. Adam öldürmeyi kötü bir şey olarak görmemeli. Alıntıya devam ediyorum. Eğer Tanrı'yı bu tablodan çıkarırsanız geriye bir takım toplumsal ilişkilerden fazlası kalmaz. Dolayısıyla masum insanları sırf eğlence için öldürmek yanlıştır ve masumları korumak iyidir gibi ahlaki hakikatler Tanrı olmaksızın bir takım toplumsal görenekler gibidir. Tıpkı toplum içerisinde yerlenmek yanlıştır demek gibi. Tanrı'nın varlığı nesnel ahlak yasaları için en akli açıklama olduğu için böyle bir sonuca varıyoruz. Tanrı kavramı haricinde hiçbir kavram ahlak için yeterli düzeyde bir temel sağlayamıyor. Ve göreceğiz ki Sam Harris'in yaptığı eleştiri de, yaptığı eleştiri yani bizim söylediğimize yaptığı eleştiri, bilim ahlaki değerleri nasıl belirler başlığı altında vurguladığı eleştiri de e, belirleyemiyor. Yani bilim ahlaki değerleri belirleyemiyor. Buna, bu konuya geleceğiz. Tanrı kavramı böyle bir temeli sağlayabiliyor. Çünkü kainata ve insanların öznelliğine, subjektifliğine aşkındır. Profesör Ian Markham benzer bir şekilde şöyle ifade ediyor. Ancak Tanrı üzerimize düşen mükellefiyeti açıklayabilir. Tanrı ahlaki değerlerin evrensel tabiatını açıklıyor. Tanrı dünyanın dışında olduğu için, dünyaya bağımlı olmadığı için hem dışarıda kalıp hem de evrensel buyruklar verebilir. Bu eleştiriden daha iyisini Hristiyan dünyasının ileri gelenlerinden, hatta en kültürlü yazar olarak sayılabilecek C S Lewis'in eleştirisi çok daha güçlüdür. Lewis diyor ki bir sözünde, Tanrı'ya karşı argümanın evrenin çok acımasız ve adaletsiz göründüğü yönündeydi. Peki bu adil ve adaletsiz fikrine nasıl kapıldım? Bir insan düz bir çizgi hakkında bir fikri olmadığı sürece bir çizgiye çarpık demez. Bunu neyle karşılaştırıyordum? Ben bunu adaletsiz olarak nitelendirdiğimde evren neyle meşgul oldu? C S Lewis'in sözü az önce söylediklerimizin bütün özetidir. Dostoyevski'nin sözü, ondan sonra Michael Russ'un sözü ve daha sonra söyleyeceğimiz şeylerin de özetidir. Her şeyin sö- özeti bu sözdedir. Ben bu sözü ahlaki argümanı veya etik argümanı en iyi açıklayan söz olarak görüyorum. Söz empirik bir e, bakış açısından yola çıkıyor. Diyor ki, örnek verelim, ben hayatımda hiç at görmemiş olayım. Kanatlı bir atı düşünebilir miyim? Veya hayatımda hiç ışık görmemiş olayım. O halde ışığı düşünebilir miyim? C S Lewis aynısını söylüyor. Maddi dünyada iyi veya kötü diye bir şey yok. Sadece nöronların ve atomların hareketi var. Hiçbir atomun hareketini ben iyi veya kötü olarak değerlendiremiyorum. O yüzden maddi dünyada zaten iyi veya kötü diye bir şey yok.
Is. Why is incest wrong?
It's, uh, it's not clear to me that it's wrong. It's clear to me it, there's a, there's an evolution.
Okay.
No, no.
No, no, listen, listen to me. Li- li- listen to me.
Wait, wait, let's, let's give him, let's give him the respect, please.
Okay.
He's got a justification.
You ask me a question, and if you want me to answer, I will. If I, okay, okay, okay.
Yeah, of course. Do it.
The point is, most societies have, tab- have a taboo on incest, and, and it's an empirical one. Generally, incest produces genetic defects, okay?
Yes.
Uh, and so, the, so in, in, in general, there's a physiological reason and a, and a societal one why incest is wrong, okay?
Yes.
But if you ask me the question, is it, and this is an interesting question, we are in, by the way, it's an ingrained, there's an in, ingrained incest taboo in almost all societies for that reason, because societies want to persist, so it, it works.
Sure.
But if you asked me a priori, for example, the question, if a brother and a sister loved each other and used contraception, is, is there something absolutely morally wrong about that? I'm, I, and that, by the way, and it was once, and they went off and it didn't affect anything else, I'd have to think about it because I don't think there's any absolute condemnation of that fact. If they love each other and care for each other and they go off and it doesn't affect
Ee, demek istediğim şey buydu. Ateizm dünyasında ben ne enseste ne de bir insanı köle gibi çalıştırmaya, ne adam öldürmeye, ne de çocukları pişirip yemeye herhangi bir itirazda bulunamıyorum. Bir itirazda bulunursam bile bu Hamza Tzortzis'in kitabında vurguladığı gibi sadece çevrenin veya evrimsel sonucun oluşturduğu bir şey olarak kalır. Yani hiçbir şeyi değiştirmez ve hiçbir değeri de yoktur. Zaten Dawkins buna da katılıyor. Diyor ki mutlakiyetçi ahlakı dini bir tabanı olmadan herhangi bir şekilde destekleyemiyoruz. Şimdi kitaba başlayalım. Ee, önce, öncelikle kitabın ne kadar önemli olduğunu e, anlamamız için Dawkins'in fikrini değiştiren bir kitap olduğunu vurgulamış olalım. Diyor ki Dawkins, bilimin ahlak konusunda söyleyecek hiçbir sözü olmadığı şeklindeki korkunç söylenceyi savunanlardan birisi de bendim. Şaşırtıcı olan ahlakın coğrafyası düşüncelerimi tümüyle değiştirdi. Neden bu kitabı seçtiğimizi ve etik argümanını, önemini her iki taraftan da, ateist taraftan ve e, Hristiyan, Müslüman taraftan da inceledikten sonra e, şimdi kitabın eleştirisine giriş yapmaya çalışacağız. E, öncelikle kitabın ana argümanı üzerinden gideceğimizi belirtelim. Ayrıntılı bir e, eleştiri yapmayacağız. E, Tanrı Yargısını kitabını eleştirdiğimizde e, böyle bir şey olmayacak. Ayrıntılı bir şekilde eleştirmeye çalışacağız inşallah. Videolar çok uzun olmasın diye de çok uzun olacak diyemiyorum. E, ortalama olacağını düşünüyorum şu an için. Burada ana argüman üzerinden gideceğiz.
E, meşhur kozmolog Sean Carroll'un e, yaptığı itirazları kullanacağız. Videonun başında e, belirttiğim kitaptan naklen. Öncelikle kitabın, e, Sam Harris'in kitabının ana argümanını anlamaya çalışalım. Sam Harris diyor ki e, bir sonuç var. O sonuç, bilim bize bu yolu gösteren ışık olacak. Yani bu sonuca götüren yoldaki her, her ayrıntıyı bize gösterecek. Şimdi yapılan eleştiriler, Sean Carroll'un itirazı ve Sam, Sam, Sami Amir'in itirazı tanım üzerinden gidiyor. O yüzden e, ben söylediklerini uyarlayarak size aktarmaya çalışacağım. Eleştiri tanım üzerinden gidiyor. Yani refahın tanımı nedir? Sıkıntı burada çıkıyor. Öncelikle yapılan eleştirilerden bir tanesi Sam Harris'in zaten benimsediği refah tanımının bilimin dışında bir şey olduğudur. Yani refah bilimde diye bir refah diye bir şey bilimde yok. Refahı tanımlarken de Sam Harris'in bilimi kullanamayacağını az sonra e, Sean Carroll'un itirazlarını söylerken de vurgulayacağız. İtirazlara girmeden önce e, yöntemde şöyle bir sıkıntı olduğunu vurgulayalım. Yöntemde diyor ki bilim olması gereken şeyi bulabilir. Halbuki biz şunu biliyoruz. Bilim olması gerekeni değil, olanı araştırır. Yani örneğin e, yer çekimini araştırırken ben kalemin nasıl düşmesi gerektiğini değil, nasıl düştüğünü araştırırım. On üzerinden giderim. Yapılan itirazların zaten güçlü olduğunu vurgulayalım. Ama şunu da söyleyelim, Sean Carroll e, çok önemli bir fizikçi, kozmolog. E, şu an dini savunanlar çerçevesinde önde gelen isimlerden William Lane Craig gibi önemli kişiliklerle zaten münazaraları var ve fizikte önemli bir yere sahip. O yüzden hem ateist. O yüzden bu e, itirazların önemini vurgulamak için önemli önemliydi bunu söylemek. Şimdi başlayalım. İlk önce Sean Carroll diyor ki refahın tanımı çok farklıdır. Yani bir katil için veya bir psikopat için refah çok farklı tanımlanabilir. Tabi burada şöyle bir itiraz gelir. Ee, niye onun tanımını alıyoruz? Onun tanımını almamamız gerekiyor. Şöyle diyelim, Sean Carroll diyor ki bilimle hangi kişinin, yani hangi insanın psikolojik olarak düzgün olduğunu belirleyemiyoruz. Bu değerlendirme toplumsal bir değerlendirme. O yüzden bilimle sen o adama diyemezsin, diyemezsin ki senin tanımın yanlış. Bakın sorun burada. Ee, biz dedik ki tanım son sonuç ve e, ayrıntılar var, adımlar var. O refaha giden yolda bilim bize, biz bize o adımları söyleyecekti. Ama tanım değişti. Tanım değiştiğinde sorun burada çıkıyor. Psikopatların veya katillerin tanımına bilimle biz karşı çıkamıyoruz. Ki diyelim ki biz tam bir şekilde bunu açtık. Entelektüellerin veya halkın, normal halkın, hatta diyelim ki entelektüellerin tanımını benimsemeye çalışıyoruz. Yani bir ortak bir tanım bulmaya çalışıyoruz ki bütün insanlık veya bir toplum e, o hedefe giden yolda adım adım ilerlesin, refaha ulaşsın. Entelektüeller arasında bile ortak bir tanıma varamıyoruz. Şunu varsayalım, bir tane Müslüman entelektüel var, Hristiyan entelektüeller, entelektüel var, Yahudi entelektüel var, Budist entelektüel var ve ateist entelektüel var. Hepsinin dünya görüşü çok farklıdır ve çok farklı şeyler isterler. Mesela Müslüman şeriatla yönetilmeyi isteyebilir. E, ateist, bilimci veya seküler bir e, yönetim ister. Farklı kişiler de, e, farklı düşüncedeki insanlar da farklı yönetimler isterler ve refah onlar için odur. Dolayısıyla bilim tanıma giden yolda belirleyebilse bile, öyle bir şey olduğunu varsaysak bile, ki bunun da bunda bile sıkıntı olduğunu göreceğiz. Yani bu yola giden yöntemde bile sıkıntı var. Ama asıl sorun son e, refah tanımında. Şuna da vurgu yapalım. Diyelim ki bütün insanlar her konuda ortak bir tanıma ulaş-, ulaştı ve o ortak tanımda ilerleyecekler. Maddi bir dünyada o tanımın hiçbir manası yok. Çünkü o tanım sadece birkaç hücrenin veya birkaç nöronun etkisiyle oluşmuş ve hiçbir anlamı, iyilik anlamı veya refah, gerçekten refah anlamını kapsayan bir sonuç olmuyor bu. Çünkü biz sadece maddi bir dünyada yaşıyoruz ve maddi dünyada söylediğimiz gibi hiçbir şey iyi veya kötü olarak değerlendirilemez. Bu sadece toplumsal etkilerin veya evrimsel etkilerin bir sonucu olur. Sean Carroll'un başka bir itirazı şu. Diyor ki yazar kitabı yazarken e, sonuççu ahlakı benimsemiş. Yani sonuççu ahlak ideolojisini benimsemiş ve niyetçi ahlakın e, yani Kant'ın ahlakının e, önemsememiş. Yani tabii bu yani az önce yaptığı itirazların yanında biraz sönük kalıyor. Sadece filozoflar için önemli olabilir. Halk için ve benim için çok önemli bir itiraz gibi görünmüyor. Çünkü yani bir e, ahlaki ideolojiyi benimsemek, sonuççu veya niyetçi ahlakı, yani niyet üzerine kurulu ahlakı veya sonuca bakan ahlakı benimsemek yani tabii önemli. Yani zaten İslam niyetçi ahlakı benimser ama yani eleştirilecek bir çok tabii şey değil bu. Yani diğer itirazların yanında biraz sönük kalıyor. Onu vurgulayalım. Devam edelim. Son olarak e, bu itiraza yer veriyor Sean Carroll. Diyor ki şimdi zaten tanımda çok sıkıntı olduğunu gördük. Yani biz refahın ne olduğunu tanımlayamıyoruz. Ancak başka bir sorun var. Biz dedik ki varsaydık ki, varsaydık ki belirlendi. Yani bütün farklı fikirler ortadan kalktı. Örneğin bir ateizm çerçevesinde bütün entelektüeller ve halk birleşti.
E, artık biz refahı ateizm olarak görüyoruz. Seküler bir e, hükümet veya bir yönetim sistemi istiyoruz. Ona doğru gidiyoruz. Ama yöntemde de sıkıntı var çünkü biz o yola giderken mesela örnek verelim bir grup veya başka bir grup arasında bir çatışma çıkabilir. O çatışma, yani çıkar çatışma, çatışmasını nasıl halledeceğiz? Nasıl diyeceğiz ki bilimle? Bilimle nasıl diyeceğiz ki bu adam, bu adama hak verelim, diğerinin hakkından vazgeçelim diyeceğiz, o sıkıntı. Yani biz belirlesek bile, belirlesek bile o yola giden e, yolda ilerlediğimizde bulamıyoruz ne yapmamız gerektiğini. O yüzden zaten şu an kitap çöktü. Kitap her açıdan, refah tadımı açısından ve bilimin belirleyebilmesi açısından zaten şu an e, Sean Carroll'un yaptığı itirazlara bakarak kitabın hiçbir değeri kalmadı. Zaten çok tutmamış bir kitap. Halk arasında evet, dışarıda, yurt dışında satılıyor. Ancak e, yani çok eleştiri alan bir kitap. Çok eleştiri almıştır. Ama çok önemli bir konuya değiniyor. Ateistlerin çok zorda kaldığı etik argümanına bir çözüm bulmaya çalışan en önemli kitaplardan bir tanesi. O yüzden incelemek gerekiyordu. Ee, şimdi birkaç itiraz yaptıktan sonra videoyu inşallah sonlandıracağız. Sam Harris'e bu soru da sorulmalı. Yani şimdi sen ateist bir dünya nazarında niye e, diyorsun ki biz mutluluğu veya refahı aramalıyız? Diyeceksin ki işte refah bilmem e, insanı mutlu ediyor falan. Sorun şu. Mutluluk niye iyi bir şey? Madde dünyasında hiçbir şey iyi veya kötü olarak değerlendirilemez. Ee, burada şunu söylemek istiyorum. Kitabı tam anlayamayanlar, yani şu an söylediklerimi tam anlayamayanlar, öncelikle Sami Amir'in Ateizm Kendi Paradigmasıyla Yüzleşiyor kitabını kesinlikle okusunlar. Daha sonrasında e, maddiyatçılığı, materyalizmin götürdüğü sonucu daha iyi anlayabilmek için e, Doğu Batı arasında İslam kitabını okuyabilirler. Bu iki kitap birleşince bir de roman olarak Cesur Yeni Dünya'yı da okuyabilirsiniz. Cesur Yeni Dünya e, kapitalizmin getirdiği en son seviyeyi çok iyi gösteren bir romandır. Edebiyat açısından çok önemlidir. Yazarı da önde gelen edebiyat yazarlarından olduğu için okunması gereken e, bir kitaptır. O şekilde ateizm kendi paradigmasıyla yüzleşiyor. E, Doğu Batı arasında İslam ve Cesur Yeni Dünya'yı okursanız maddiyatçılığı ve şu an yaşadığımız dünyayı kavrama açısından çok büyük bir mesafe kat etmiş olursunuz. Kapitalizmin ve yaşadığımız dünyayı anlaşılması açısından bu üç kitap gerçekten birbirini çok iyi tamamlıyor. Ama bu sırayla okunmasını tavsiye ediyorum. Şimdi e, kitaba geri dönelim. Ahlakın Coğrafyası kitabına geri dönelim. E, diyorduk ki biz ateizm nazarında mutluluğu bile iyi bir şey olarak göremiyoruz. Şunu da ekleyelim. E, çıkar çatışması açısından az önce de konuştuk. Çıkar, e, çıkar çatışmasını burada açıklayalım.
Mesela örnek verelim. Ben yolda yürüyorum ee, ve yerde bir cüzdan gördüm. Bu cüzdanı karakola götürmeli miyim? Götürmememeliyim mi? Ben bu cüzdanı karakola götürdüğümde içindeki parayı ve dolayısıyla ona onun vereceği hazzı kaybetmiş oluyorum. Yani soru şu. Ahlakın Coğrafyası kitabı bize toplumsal olarak niye kenetleş, kenetleşmemiz gerektiğini, yani ben neden karşı tarafı veya toplumdan birini önemsemeliyim, neden kardeşimi önemsemeliyim konusuna da değinmiyor. Zaten yazar başka bir buluşmasında diyelim, zaten kendisiyle çatışıyor. Diyor ki Batı dünyası için İslam dünyası bir tehdit oluşturursa bütün İslam ülkelerinin ve Orta Doğu'nun atom bombalarıyla bombalama, bombalanması gerektiğini söylüyor. Şimdi soru şu. Neden yazar böyle bir düşünceye gitti? Yani neden kendi mutluluğunu başka bir grubun mutluluğundan daha üstün gördü? Yani bahsettiğimiz çıkar çatışması bu. Kitap buna çözüm getiremiyor. Zaten yazar da e, bu şekilde işte söylediğimizi vurgulamış oluyor. Bilim ahlakı oluşturamıyor ve oluşturamayacak. Başka bir itiraz da şu. Yazar neden insanlığın refahına bu kadar önem gösteriyor? Yani örneğin neden e, diğer hayvanların da refahını önemsemiyor? Diğer hayvanlar için de çalışmalıyız. Onlar için de refah oluşturmalıyız. Çünkü evrimsel bir bakış açısıyla baktığımızda biz o hayvanlarla aynıyız. Sadece gen açısından biraz farklılık olabilir, biraz daha ileride olabiliriz. Ama niteliksel olarak o hayvan da eşittir, biz de eşitiz. O yüzden Sam Harris'in söylediğinin aksine biz ahlaki bir coğrafyada, yani bilimin oluşturduğu bir ahlakı benimsediğimizde o hayvana da aynı değeri göstermeliyiz. Maalesef yazar gerçekten burada, yani özellikle bunu yapması, diğer şeyleri geçtim. Özellikle bu görüşü burada benimsemesi gerçekten yani kafasının ne kadar bulanmış olduğunu gösteriyor. Kafası dini içerik ve ahlaki ve fıt- ahlaki içerik ve fıtratın oluşturduğu ahlaklarla dolu. Yani yazar burada gerçekten çok büyük bir sıkıntıya düşüyor. Çünkü içindeki fıtri oluşumları bu sayede göstermiş oluyor. Burada bölümümüzü sonlandıralım inşallah. Gelecek bölümlerde e, farklı içerikler ve daha kaliteli içerikler sunmaya çalışacağız. E, hakkı arayanların yolunda inşallah ilerlemesine en çok, en küçük bir katkıda bulunabilirsek bize ne mutlu. Ee, inşallah Tanrı Yanılgısı gibi ateizmin önde gelen kitaplarını da incelemeye çalışacağız. Ee, söylediğim gibi onda inceleme farklı olacak. Ee, inşallah bizi takip etmeye devam edin. Bugünlük, bu bölümlük bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.